Yeniçağ TV ekranlarından mutlu günler değerli izleyenler, ekonomiye dair gelişmeleri konuşacağız. Küresel resesyon endişeleri varlık fiyatları üzerinde etkili olmayı sürdürürken dolar TL bu sabah 17.57 bölgesini test ederek yılın zirvesini yenilemiş oldu. TL'nin Nisan başından bu yana değer kaybı %15, yıl başından bu yana değer kaybı ise %25'e ulaşmış durumda. Perşembe günü Avrupa Merkez Bankası faiz kararı ve Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası faiz kararı gelecek. Tüm bu gelişmeleri değerlendireceğiz ama hemen canlı yayın konuğuma dönmek istiyorum. Ekonomist Murat Özsoy bizlerle. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Kübra Hanım, merhabalar.
Teşekkürler, sağ olun. Evet, tabii ekonomideki belirsizlikler, CDS puanları vesaire derken dolar TL'de güçlenmeyi sürdürüyor. Yılın zirvesini görmüş oldu. TL karşısında 17.57'yi test etti. Yön neresi? Bu sert yükselişin sebebini nasıl yorumlayacaksınız? Soralım sizlere.
Aslında yön uzun bir zamandan beri yukarı olmaya devam ediyor Kübra Hanım, dolar TL kuru tarafında. Her ne kadar bir önceki Merkez Bankası'nın kararından sonra BDDK tarafından getirilen bir kredilere ilişkin sınırlamanın ardından bir geri çekilme olsa da bunun sadece bir düzeltme hareketi olabileceğini yorumlamıştık. Bir düşüş trendi henüz başlamadığına dair yorumlamıştık. Ve tekrardan yükselişe geçeceğini tahmin ediyorduk. Nitekim de işte 15 gün içerisinde kur tekrardan kendini toparladı ve dolar TL o BDDK kararından sonraki seviyenin de üzerine şu anda çıkmış durumda. Hatta bugün itibariyle göstermiş olduğu seviyeye baktığımız vakit Temmuz ayında şu anda %5'in üzerinde bir değer kaybetmiş durumda Türk lirası dolara karşı. Bu da şu açıdan önemli. Eğer 17.70 seviyesine kadar da gelecek olursa bu sene en çok değer kaybettiği ay olma durumuna gelecek. Çünkü Mayıs ayında %10'luk bir değer kaybı olmuştu Türk lirasının dolara karşı. Şu anda da bu %5'lik seviye eğer %7'ye kadar ulaşırsa Temmuz ayında en çok ikinci defa değer kaybına uğramış olacak Türk lirası. Bu da yılın bundan sonra geri kalan kısmı için Türk lirasının dolara karşı daha hızlı değer kaybına uğramasına ilişkin maalesef bizi çok memnun etmeyen üzücü bir gösterge olarak değerlendirebiliriz durumu.
Sayın Özsoy, sizin de belirttiğiniz gibi 17.70 ve 17.60 bandı çok tehlikeli olarak nitelendiriliyor. Çünkü şunu da çok sık duyuyoruz ekonomistlerden, kuru asla gördüğü yeri unutmaz diye. O band aşıldıktan sonra 18'e yükselişinin hızlanacağını söyleyen ekonomistlerin sayısı fazla. Siz neler düşünüyorsunuz?
Şöyle şimdi Kübra Hanım, sene başından bu yana aslında her ay ortalama ne kadar kurun arttığına bakacak olursak o bizi yıl sonuna doğru da bir yerlere götürüyor ve bundan sonraki hızlı artışların nereye götüreceğine dair de çok önemli işaretler veriyor. Şöyle bakmak lazım. Ben bizi izleyenler için de çok basit bir hesaplama verebilirim, buradan örnek veriyorum.
Tabii, buyurun.
Ocak ayından Temmuz ayına kadar her ay ortalama kurun artışına baktığımız vakit ortalamada %4 oranında artış göstermiş dolar TL kuru.
Şimdi bu %4'lük artışları bu 7. aydan yılın sonuna kadar, 5. ay sonuna kadar götürdüğümüz vakit %20'lik artış demek. 17.57 üzerine de %20 bir artış koyduğumuz vakit zaten kurun yıl sonundaki değeri 21 TL, 22 TL bant aralığına geliyor.
Hı hı.
Dolayısıyla baktığımız vakit bu 21 TL, 22 TL bant aralığına giderken de işte 18 gibi, 18.90 gibi, hatta 19.20 gibi psikolojik sınırların aşılması hallerinde bir takım ilave %4'ün üzerinde artışlar da gelebilir diye tahmin ediyorum ben. Dolayısıyla yıl sonunda bu zamanla gidişata baktığımız vakit sizin dediğiniz gibi bu kritik eşiklerin aşılmasıyla beraber bir kur tahmini yapacak olursak 21 TL, 22 TL çok fazla sürpriz olmayan, aslına bakarsanız belki de bir haber niteliği dahi olmayan bir artış oluyor. Dolayısıyla bunun üzerindeki seviyeleri aslında konuşmak gerekir. Onlara ilişkin hazırlıklar yapmak gerekir diye düşünüyorum. Çünkü şu anki gidişat da bize bunu gösteriyor.
Hı hı. Tabii içerideki belirsizliklerden bir yana dışarıda da çok büyük bir tehlike var. Fed'in şahin davranması özellikle. Çünkü biliyorsunuz Amerika Birleşik Devletleri enflasyonu 9.1 geldi. Biden'a dahil olmak üzere Amerika tabii ki tedirgin bu noktada. Alacağı faiz kararını 100 baz puan şeklinde nitelendirenler var. Bu şekilde şahin davranacağını söyleyenler var. Ne bekliyoruz orada?
Şöyle, benim aslında beklentim 100 baz puan değil. Bu toplantıda 75 baz puanlık artış bekliyorum Fed'den.
Hı hı.
100 baz puan tabii ki piyasa beklentileri içerisinde ama 100 şu anda oldukça agresif olacaktır ve dolar endeksini çok ciddi, ciddi seviyeleri yukarılara doğru 112-113'lere kadar çıkartacaktır. Üzerine de hatta belki atacaktır. Bu da dünya ekonomisi açısından da çok iyi olmaz. Yani gelişmekte olan ülke para birimlerinin Amerikan doları karşısında ciddi kan kayıplarına sebebiyet verir. Şimdi Fed'in bir taraftan da aslına bakarsanız bu açıdan da bir sorumluluğu var. Yani dünya makroekonomik göstergelerine karşı ve doların değerine karşı.
Evet.
Dolayısıyla ben 75 baz puanlık bir artış yapacağını tahmin ediyorum. Bahsetmiş olduğunuz 9.1'lik enflasyon gelince 50 baz puan sadece masadan kalktı. Bunu söyleyebiliriz. Fakat bundan sonra Kübra Hanım asıl Kasım ayı oldukça kritik. Yani Fed'in Kasım toplantısı son derece kritik. Eğer Kasım ayına kadar ABD enflasyonu dizginlenemezse Fed işte Kasım ayında 100 baz puanlık, hatta belki de 125 baz puanlık bir artış yapabilir. Neden bunu böyle söylüyorum? Çünkü Kasım ayındaki Fed toplantısı ay başında ve ABD'de enflasyon da ayın 10'unda açıklanıyor. Dolayısıyla Fed'in Kasım ayındaki faiz kararı açıklandıktan sonra Fed enflasyonu müdahale edemeyecek. Eğer ki Kasım ayına kadar da enflasyonu kontrol altına alamazsa Fed, dolayısıyla Kasım ayında 100 hatta 125 baz puanlık bir artış yapabilir. Bu da dolar TL üzerinde çok ciddi bir TL aleyhine bir değer kaybına sebebiyet verir. Üstüne üstlük gelişmekte olan ülke para birimleri de bundan çok ciddi etkilenir. Dolayısıyla hem dünya para birimleri için hem de Türk lirası için umuyorum ki ben Kasım ayına kadar ABD enflasyonu Fed tarafından kontrol altına alınmış olur.
Hı hı.
Şimdi dolar endeksi 109.3'lü seviyeleri test ederken tabii ki gelişmekte olan ülkelerde bu noktada para birimleri değer kaybediyor ama enflasyon olarak değerlendirdiğimizde şimdi gelişmişlerin genelde enflasyonu %10 civarı şekillenirken bizim terbiyeli enflasyonumuz bile 100'den başlıyor. Sizin bahsettiğiniz Kasım civarı yine bizim için önemli. Ödemelerimizin olduğu dönemler aslında, yani çok büyük bir tehlikeyle özellikle Kasım-Aralık döneminde karşı karşıyayız diyebilir miyiz o zaman?
Diyebiliriz tabii ki bizim ödemelerimiz o dönemlere oldukça yoğunlaşmış vaziyette. Özellikle dış borç ödemeleri, iç borç ödemeleri, özel sektör borç ödemeleri o dönemlere yoğunlaşmış vaziyette. Şimdi tabii bizim enflasyonumuz da şöyle bir, enflasyon mücadelemiz de şöyle bir durumda aslına bakarsanız. Ben ilk defa burada söyleyeceğim bir kavram geliştirdim. Çıpalanmış bir enflasyon mücadelesi var. Türkiye Cumhuriyeti tarafından uygulanan şu an. Ne demek bu? Yani bizim içeride ilave bir enflasyon mücadelemiz yok. Tamamen Fed'in ve küresel enflasyon gelişmeleri çerçevesinde biz de enflasyonda bir takım gerilemeler olacağını varsayıyoruz. Yani ekonomi yönetiminden tarafından işaret edilen Şubat ya da Mart'taki enflasyon gevşeme olacak söylemi aslına bakarsanız küresel tarafta eğer Fed enflasyonu kontrol altına alırsa ve Avrupa'da kontrol altına alınırsa biraz gevşeme olacağı için bizim tarafta öyle bir gevşeme olacağı varsayım var. Bu mücadelesizlik böyle devam ederse dediğiniz gibi yılın sonunda daha da zor zamanlar bizi bekliyor olacak. Umuyorum ki ekonomi yönetimi tarafından içeride kendimize has, kendimize özgü bir takım tedbirler alınıyor olur.
Evet, izleyicilerimize de hemen belirtelim. Ben yapmış olduğunuz yorumları buradan görebiliyorum. Sorularınızı Murat Bey'e iletebilirsiniz, yanıtlayacaktır. Hemen de ilk soruyla başlayalım enflasyonla mücadele derken özellikle G.B kullanıcısı sormuş. Bir şekilde bir müdahale gelir mi ya da bu önümüzdeki toplantı için Merkez Bankası'ndan bir faiz artışı bekliyor muyuz? Durum nedir diye sormuş, iletelim hemen sizlere.
Merkez Bankası'ndan bir faiz artışı beklemiyoruz. Hatta Merkez Bankası fırsatını bulsa bir 50-75 baz puan belki faiz indirecek. Bunun arayışı içerisinde olduğunu düşünüyorum. Ekonomi yönetimi de zaten çok net bir şekilde faiz oranını arttırmayacağını bizlere söylemiş oldu. Dolayısıyla analizlerimizin hiçbirinde bir faiz artışı yok. Fakat Merkez Bankası bir yandan da bir sıkı para politikası izlemeye gayret ediyor. Bunu yapmaya çalışıyor faiz arttırmadan. Fakat bunların hepsi tabii ki zayıf bir takım müdahaleler olarak kalıyor. Geçici etkileri oluyor. Bunlar süreli bir takım etkiler yaratmadığı için de Türk lirasında maalesef bir takım istikrar sağlanamıyor, sağlanabilmiş de değil şu dakikaya kadar. Yani Merkez Bankası'ndan herhangi bir faiz artırımı beklemiyorum.
Müdahale noktasında neler söyleyeceksiniz? Biliyorsunuz ciddi bir döviz sıkıntımız var. Özellikle dövizde nakit akışı durduğunda banka hesaplarına bir müdahale gelmesi söz konusu mudur sizce Sayın Özsoy?
Yani Kübra Hanım, öyle bir zamandan geçiyoruz ki hakikaten şu anda mesela sorduğunuz soru da dahil ya da başka herhangi bir şey kesinlikle olmaz demek hakikaten zor şu dakikalarda. Çünkü baktığınız vakit bu sizin sorduğunuz soru da bir takım sermaye kontrollerinin bir parçası. Sermaye kontrolleri de başladı mı? Başladı. Yani BDDK'nın bu döviz ile ilgili yapmış olduğu kredi sınırlaması aslına bakarsanız bir sermaye kontrolüdür. Neden? Çünkü siz bir firmanın elindeki pozisyona müdahale ediyorsunuz. Döviz pozisyonunu tutamamasına ilişkin bir müdahalede bulunuyorsunuz. Bununla ilgili belli başlı sınırlar getirilmesi, döviz işlemleriyle ilişkin alt üst sınırların getirilmesi muhtemeldir. Ancak bu tip sınırlamalar getirilerek bir şekilde TL dizginlenmeye çalışılırsa bunlar ters teper. Bunlar piyasada daha da güven sarsıcı bir takım şeylere yol açar, hareketlere yol açar. Bunlar ters teperse bu sefer kaş yaparken göz çıkarmak olur ve Türk lirası daha da ciddi bir şekilde zedelenir bu tip hareketlerde.
Evet, şimdi tabii Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın faiz kararının geleceği gün Avrupa Merkez Bankası'ndan da faiz kararı bekliyoruz. Avrupa Merkez Bankası da aslında bizim gibi biraz geç kaldı sıkılaşma yönünde diyebilir miyiz? Orada beklenti nedir? Geçen hafta biliyorsunuz ki Euro ve dolar eşitlendi. Bunun da aslında Türkiye'ye yansımalarını ilerleyen dönemlerde göreceğimizi düşünüyorum. Çünkü biz Euro ile satan ama dolarla maliyetlenen bir ülkeyiz. Bunun yansıması illaki olacaktır, değil mi?
Muhakkak olacaktır. Bu yalnız geçici bir dönem olarak düşünüyorum ben. Yani tekrardan 1.03 seviyelerine parite toparlayacaktır diye tahmin ediyorum. Bunda da işte Avrupa Merkez Bankası'nın Perşembe günü yapacağı minimum 25 baz puanlık artışla beraber tekrardan parite toparlanır. Ama ben Avrupa Merkez Bankası'nın geç kaldığına dair yorumlara çok fazla katılmıyorum. Çünkü bir takım mecburiyetlerden ötürü Avrupa Merkez Bankası ilerleyemedi. Yani bizden bir farklılığı bu. Avrupa'nın çünkü resesyona girme olasılığı Amerika'dan çok daha fazla. Ve Avrupa Merkez Bankası bir bıçak sırtı denge şu an yönetiyor. Özellikle Rusya ve Ukrayna arasındaki savaştan kaynaklı olarak. Bence 25 baz puanlık artıştan ziyade Christine Lagarde'ın söylemleri çok önemli diye düşünüyorum. Çünkü Christine Lagarde piyasalarda güven telkin eden bir bürokrat. Avrupa Merkez Bankası Başkanı olarak da söyleyeceği sözler bence 25 baz puan etkiden daha fazla etki yaratacaktır.
Evet.
Ve parite bir şekilde tekrardan 1.03 seviyelerin üzerine toparlayacaktır diye tahmin ediyorum bu görüşlerden sonra.
Tabii resesyon kelimesinin yanında aslında biz stagflasyon kelimesini de çok sık duyar olduk. Özellikle dünyanın karşı karşıya olduğu bir stagflasyon tehlikesi olduğu söyleniyor. Siz aynı fikirde misiniz? Dünya böyle bir tehlikeyle giriş yaptı ya da eşiğinde diyebilir miyiz özellikle?
Avrupa tarafında böyle bir durumun eşiğinde olduğunu söyleyebiliriz şu anda. Ancak Amerika tarafında resesyon ve stagflasyon üzerinde bir takım senaryolar üretilmemesi gerektiğini düşünüyorum. Ben özellikle Amerika'nın resesyona gireceğine dair, girmiş olacağına dair birçok yorumlar okuyoruz. Birçok bu konuda panikler görüyoruz, dinliyoruz. Ben ise bununla ilgili bir senaryo çok düşünmüyorum. Çünkü Amerika'nın resesyona girmesi demek sadece iki çeyrek dönem üst üste eksi büyüme vermek demek değildir. Birçok faktör vardır orada. Dolayısıyla Amerika'nın resesyona girmeden önce de zaten ben enflasyonu kontrol altına alacağını tahmin ediyorum bir şekilde. Ancak dünyaya baktığımız vakit gelişmekte olan ülkelerde ve Avrupa'da bir takım stagflasyon riskleri var gibi gözüküyor. Ancak şu an için halen henüz erken olduğunu düşünüyorum. Bununla ilgili yorumlara varabilmek için de 3. çeyreğin sonunu beklemekte fayda var. Çok aceleci olmamak gerekiyor bence.
Evet, izleyicilerimizden İshak Ufuklar sormuş. Yıl sonu euro ve dolar kuru ne olur? Tabii ki de bunu net bir şekilde cevaplamamız hem ekonomistlerin hem de biz gazetecilerin imkansız ama tahminleri sizlerle paylaşabiliriz. Dolar kuru için yıl sonu 21 TL, euro içinse 24 TL olacağı söyleniyor. Hemen iletelim. Evet, altını sormuşlar Sayın Özsoy. Aslında böyle bir ortamda en güvenli yatırım aracı olarak altın gösterilmeye devam ediyor. Altında yön neresi peki?
Şimdi altında bu seviyeler evet çok ons altın özellikle dip seviyelerde şu anda uzun zamandan beri gram altında oldukça düşük seviyelerde. Ben yeni alım yapacaklar için gram altın tarafında bu seviyelerin fırsat olduğunu düşünüyorum Kübra Hanım.
Hı hı.
Şu anda tabii Fed'in politikaları daha çok belirleyecek. Özellikle ons altının geleceği seviyeleri. 1714-1715 dolarlarda dengelendiği müddetçe ben ons altında bir 1700 altına çok büyük sarkmalar olacağını tahmin etmiyorum. 1740 dolarların üzerine çıkarsa ons altın, ki dolar TL'de zaten güçleneceği için az önce bunun analizini de yapmıştık.
Evet.
Gram altında da tekrardan yukarıdaki seviyeleri 970 üzeri, 980 üzeri seviyelerin gündeme geleceğini düşünüyorum. Altında toparlanma olursa bu hızlı bir şekilde olur. Onu da dinleyiciler için net olarak söyleyeyim. Yani ons altın birdenbire 1800-1800 dolarların üzerinde gidebilir.
Hı hı.
Dolayısıyla yakın takipte olmak lazım. Fed'in politikalarını da iyi bir şekilde izlemekte fayda var.
Evet, son olarak da TÜİK'le kapatalım istiyorum. Tabii enflasyon rakamı da gelecek özellikle önümüzdeki günlerde. Çok sık bir söylem duyuyoruz. Özellikle Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati'nin ağzından Aralık'ta enflasyonda bir düşüş bekliyoruz. Bunu yorumlamanızı isteyeceğim. Baz etkisiyle bir düşüş bekleniyor ama tabii izleyicilerimizin çoğunun bunu ayırt etmesi imkansız. Enflasyonun düşmesi demek fiyatların da düşmesi demek anlamına mı geliyor yoksa artış hızının düşmesi mi? Bunu açıklamanızı isteyeceğim. Baz etkisiyle düşüş ne demek?
Bir kere izleyicilerimiz için çok net bir soru Kübra Hanım. Yani benim de çok böyle memnun olduğum çok açık ve net bir soru. Şöyle ki hiç kimse enflasyon düştü diye fiyatların gerileyeceğini beklemesin. Çünkü enflasyon demek fiyatların artış hızını bize gösterir.
Hı hı.
%78, %80 olan bir enflasyon %50'ye geriliyse bu demektir ki fiyatlar yine %50 oranında artmaya devam edecek ama %80'e göre daha az bir oranda artış devam edecek demektir.
Evet.
Yani hayat pahalılığı, fiyatların artışı devam edecek. Ve enflasyon %80'lerden %50'ye düşmüş olması zaten bizim için bir başarı unsuru olamaz. Yani %50 enflasyonu kim içselleştirebilir ki? Kim %50 enflasyona yaşamaya razı olabilir? Ya da %45 enflasyona yaşamaya razı olabilir.
Hı hı.
Dolayısıyla enflasyon geriledi, 50'ye 45'e indi diye bundan sevinmek, bunu bir başarı olarak göstermek bence son derece yanlış. Ekonomi yönetimi de Aralık ayını işaret ederken Aralık'ta baz etkisi dediğimiz, yani matematiksel bir düşüş.
Evet.
Geçen senenin Aralık ayı enflasyonuna göre bu seneki artış biraz daha az olacağı için matematiksel bir düşüş olacak. Yoksa fiyatlara, işte manavdaki, bakkaldaki fiyatlara ya da akaryakıt pompasına bu o derece iniş şeklinde yansımayacak. Dolayısıyla Aralık ayında, Ocak ayında, Şubat ayında bizim enflasyonda gerilemenin küresel enflasyonun gerilemesinden daha fazla olması lazım. Yani eğer ki küresel tarafta enflasyon gerilediyse, bizde de gerilediyse bu bizim ekonomi yönetiminin bir başarısı olarak önümüze konamaz. Daha fazla düşmesi lazım ki %50'lerin altına inmesi lazım ki bunun bir trend haline gelmiş olması lazım ki o zaman ekonomi yönetimi bunun bir başarı olmasından bahsediyor olabilsin.
Peki Sayın Özsoy, yayınımı noktalayacağım. Var mı eklemek istedikleriniz?
Çok teşekkür ederim. Güzel bir yayın oldu benim için. Tekrar görüşmek üzere diyorum.
Teşekkürler. Sağ olun. Teşekkür ediyoruz. Evet, Yeniçağ TV ekranlarından ekonomiye dair başlıkları değerlendirdik. Yayında olmayı sürdüreceğiz. Kanalımıza abone olarak bizleri takip etmeyi ve gelişmelerden haberdar olmayı unutmayın. Mutlu günler.